Herkese merhabalar. Kendimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Evet, elimde yine güzel ajurlu bir modelim var. Bu modelimi yelek, hırka, şal, boyunluk, atkı gibi pek çok örgünüzde kullanabilirsiniz. Bebek, çocuk, bayan örgülerine uygundur. Yapılışı da çok çok kolay. Her bir motifinin genişliği 4 ilmekten oluşuyor. 4'ün katları olarak hesaplıyoruz. İlave bir ilmek istemiyor. Evet, motifin bir kaydırılmasıyla bu görmüş olduğunuz desen oluşuyor. Evet, arka yüzünü de göstereyim. Bu şekilde. Evet, bana destek olmak için beğendim butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan da kendimce.isler adındaki sayfamdan takip edebilirsiniz. Değerli desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Modelin anlatımına geçiyorum. Bismillah diyerek başlıyorum. Evet, 14 ilmeğim var. Bunu 3 motif kurmak için 4 çarpı 3 12 ilmek. Birer ilmek de kenar ilmekleri olarak ekledim. 14 ilmekle başlıyorum. Evet. İlk sırayı düz örüyorum. Tamamen düz. Bunu modelime başlamadan önce bir zemin oluşturmak için yapıyorum. Evet, hem de modelin kıvrılmaması için. Evet, bir sıra tamamen düz örüyorum. Evet. Tamamen düz ördüm. Örgümü ön yüzüne çeviriyorum. Burası ön yüzü oluyor. Evet, modelimin birinci sırasına buradan başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Evet, bir sıra düz örüyorum yine tekrar. Evet, bir sıra düz ördüm. Arka yüzüne çevirip tekrar ön yüzünde bir sıra daha düz olması için bu yüzünde ters örüyorum. Yine örmeden aldım kenardaki ilmeğimi. Evet, ters örgüyle örüyorum bu kez.
Evet, yine ön yüzüne çeviriyorum örgümü. Evet, modelimin 3. sırasına başlıyorum. Yani iki sıra düz modelimin ilk iki sırasıydı. Şimdi 3. sırasına başlıyorum. Evet, ilk ilmekten önce bir arttırıyorum. 2 ilmeği ikisini bir alıyorum. Evet, yine bu tarafa aktarıyorum. Evet, şimdi sıradaki 3 ilmeği üçünü birden alacağım. 2, 3. Evet, ilmekleri bırakmadan hemen bir doluyorum arkadan tekrar. Aynı noktadan girip evet, 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Yine bir doluyorum. İkinci motife geçiyorum. Birincisini tamamladım. İkinci motife geçiyorum. Evet, 2 ilmeği birden alıyorum. Bu tarafa aktarıyorum. Şimdi üçünü birden alıyorum. Bırakmadan hemen arkadan bir ilmek daha doluyorum. Tekrar aynı noktadan girip üçüncü ilmeğimi de alıp şimdi bırakıyorum ilmekleri. Evet, üçüncü motifime başlıyorum. Yine bir doladım. 2 ilmek aldım. Aktarıyorum bu tarafa. Şimdi üçünü birden alıyorum. Arkadan tekrar bir doluyorum. Aynı noktadan giriyorum. Tekrar 3 ilmek çıkarmış oldum. İlmekleri bırakıyorum. Evet, şimdi dolama yapmadan kenar ilmeğimi de örüyorum. Evet, örgümün arka yüzünde 4. sırasındayım. Evet, arka yüzünde ters örüyorum. Tamamen ters. Evet, hiçbir işlem yapmadan tamamen ters örüyorum.
Evet, örgümü ön yüzüne çeviriyorum. Modelimin 5. sırasındayım. Evet, yine düz örgüyle örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan. Evet, arka yüzündeyim yine. Evet, 6. sıraya başlıyorum. Yine ters bir sıra, tamamen ters örüyorum, arka yüzündeyim. Evet, yine ön yüzündeyim. Şimdi bir kaydırmasını yapacağım. Evet, bu sefer 2 ilmek örüp 2 ilmek düz örüyorum. Evet, şimdi modele başlıyorum. Bir doladım. Aynı şurada yapmış olduğum işlemleri tekrarlayacağım. Bir doladıktan sonra yine 2 ilmek birden alıp bu tarafa aktarıyorum. Şimdi üçünü birden alıyorum. 3 ilmek çıkardım. Yine bir doluyorum. 2 ilmek birden alıyorum. Bu tarafa aktarıyorum. 3 ilmek çıkartıyorum. Evet. Şimdi dolamıyorum çünkü burada artık 2 ilmeğim kaldı. Yani örnek yapabilecek kadar yeterli ilmek kalmadığı için sadece onları düz olarak örüyorum. Yani kaydırma yaptıktan sonra gördüğünüz gibi iki motif sığdı. Kenarlarda da 2 ilmek düz olarak ördüm. Evet, bu şekilde oluyor. Yine arka yüzünü de 8. sırayı da, evet, 8. sırayı da yine arka yüzünde olduğum için, evet, arka yüzünü de yine ters örüyorum. Evet, tamamen ters örüyorum.
Evet. Bundan sonra yine aynı şekilde ilk sırada başlamış olduğum gibi düz örgüyle iki sırasını örüp yine bir kaydırma yaparak deseni devam ettiriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok çok kolay, üstelik çok sevimli, güzel, hoş bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Değerli desteklerinize çok ihtiyacım var. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.